Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir tek atacağım abi. Direkt teki vurdum. Umarım güzel bir şeyler verirsin. Çok ümitliyim şundan. Gerçekten güzel bir şeyler bekliyorum bak. Devamını getir ama. Hadi abi bak, ne var ne yok hepsine bastık. Rica ediyorum bir şeyler yap. yirmi iki çarpanı yirmi liraya kullanıyoruz ya. Çarpanlarımız çok iyi, patlama yok. Tamam maviler. Bir mavi. Oy, mevzulara gel, mevzulara gel. İşte bu be. Ulan işte bu be. Lan daha da geliyor, daha da geliyor be. Oh be lan, vallahi billahi var ya bak, girdiğime o kadar mutlu oldum ki şu an. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar be. Mevzulara gel. İşte bu be. Oh. Vallahi var ya bonanza. Ah, bonanza. Biraz da seni çevirerek mi şansımızı denesek, ne yapsak ya? Eskilerin hatırına. Şöyle seksen yediden falan bir çevirelim bakalım. Çok alacağını sanmıyorum. Bu oyun çevirmeden çok almıyor ama alabilir. Vallahi çok güzel oldu ya. Of, kalplere bak. Ah be, üç tane kaldı. Bir de buradan almaz mısın lan biz oyuna? <clears throat> At iki tane. Aha, bir tane lan. Etme be. Bak yüz yetmiş beşte severim. yüz yetmiş beşten de hep alır. Yani çoğunluğunda alır.
İndir lan iki tane. Vallahi yüz yetmiş beşten dahası herhalde var ya, dünyaları alırız. Şöyle biraz kafa karıştırarak oynayalım. elli alt limitimdir. Daha da altına düşmem. Of, üç bin verdi ananı avradını vay. <laughs> Geldiğimiz noktaya geri getirdi bize. Hadi bir dört tane at ya. Bir de şuradan al bizi oyuna. İndir lan iki tane. Ah be oğlum, bir tane daha ya. Ulan ne patlattım be. Oyunun içinde böyle patlatmazsın. Neyse abi, benim için yeterli ya. Yeter bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.